Merhaba. Bugün Counter Strike iki Aimbot hilemizi tanıtacağım. En başta basit olarak A K kırk yedi ile başlıyorum. Çalıştırmak için fare butonu dört tuşunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kilitleniyor. Dinamik modda A K kırk yediyi test edelim. Detaylar için oyungucu nokta com nokta tr adresine gidin ve ücretsiz hesabınızı oluşturup ürünleri inceleyin. Hadi keskin nişancıda test edelim. Eğer siz recoil süresini beklerseniz sizde mermiler doğru gider. Dinamik modda keskin nişancıyı test edelim. Hadi M dört A bir silahını test edelim. Adeta bu hile bir canavar. Hile yazılımlarımızı almak isterseniz oyungucu nokta com nokta tr adresine bekliyoruz. Oyun gücüyle oyunlarda gücünüzü gösterin.